Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle while döngüsünün nasıl kullanıldığını öğreniyor olacağız. While döngüsünün temel yapısı burada gördüğünüz gibi. While döngüsünde temel yapı şu şekilde. While anahtar kelimesini kullanıyoruz. Ardından yanına bir koşul ifadesi yazıyoruz. Bu koşul ifadesi ne olduğundan bahsedeceğim. Ve arada şurada bakın yapılacak iş veya işlemler. Ardından e, while'ın bittiğini belirten end while. Bunu while end şeklinde de görebilirsiniz. Temel olarak while döngüsü bu yapı üzerine kuruluyor. While, while anahtar kelimesi, yanına koşul, ardından while döngüsünün bittiğini belirten end while anahtar kelimesi. Arada da yap yapacağımız iş veya işlemler. Burada yapılacak iş veya işlemlerden kastım şu. Burada tek bir iş de yapabilirsiniz. Birden fazla iş de yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Şimdi buradaki koşul ifadesi nedir? Bu şudur. While döngüsü diyoruz. Döngü. Adı üstünde döngü. Yani burada while, döng while ile end while arasında yapılacak işlemlerin yapılıp yapılmayacağına karar veren bölüm burasıdır. Eğer bu koşul true ise bu koşul true ise, yani burada belirttiğimiz koşul sağlanıyor ise while döngüsünün içerisine girilir ve burada yapılacak olan iş veya işlemler yapılır. Buradan çıkıp tekrar yukarıya gelinir, sorulur. Daha çıkmadan. Tekrar yine koşul kontrol edilir. Ee, yeniden ben bu aradaki işlemleri yapabilecek miyim? Bakar, eğer yine true ise yine yapar. Yeniden end while'dan yukarıya gelir. Tekrar sorgular koşulu. Eğer koşul true değil de false ise buradaki şart kontrol ettiğimiz koşul ifadesi bize eğer false döndürüyorsa, yani hat, yanlış, istediğimiz şart sağlanmıyor ise artık buraya girilmez. End while'ın altından şurada hangi işlemleriniz varsa program oradan akmaya devam eder. Tekrar söyleyelim. While döngüsü şurada belirtilen koşul doğru olduğu sürece, yani true olduğu sürece çalışır. Eğer buradaki koşul doğru değilse while döngüsü çalışmaz. Aradaki işlemler yapılmaz yani. Buradan şunu diyebiliriz. Eğer ki while döngüsünde koşul false ise aradaki işlemler hiç çalışmaz. Bir kere bile çalışmaz. Bunu daha sonra görecek olduğumuz repeat until e, döngüsüyle de kıyasladığımızda aradaki farkının bu olduğunu göreceğiz. O yüzden tekrar ifade edelim. While döngüsünde eğer buradaki koşul yanlış ise döngüye hiç girilmez. Eğer koşul doğru ise aradaki işlemler yapılır. End while'e gelinir. Ardından Burada program bitmez. Yeniden koşula gelip bakılır. Acaba ben bunun içerisine yeniden girebilecek miyim? Buradaki işlemleri yapabilecek miyim? Bakıyoruz, eğer koşul doğruysa tamam, gir içeri, yap işini. Yeniden sorgula. Bu sefer diyelim false olsun. Tamam, artık burada e, koşul false olduğu için sen burada çalışamazsın. Otomatik olarak şuradan end while'ın altına devam et. Hemen bir örnek yapıp e, bunu pekiştirelim. Örneğimiz şu olsun. bir ile beş arasındaki sayıları while döngüsü ile ekrana yazdıralım. Bunu daha önce e, sayaç kullanarak yapmıştık. Sayaç kullanarak basit yapması, sıkıntı yok. E, artık while döngüsüyle yapıyoruz. Hemen şunu şöyle alalım, başlayalım. Adım bir. Her zaman olduğu gibi başlığı ile başlayalım. Adım iki. Öncelikle algoritmaların en baş en başında konuştuğumuz şu en önemli ifade vardı. Problemin tanımlanması. Problem şu an benden ne istiyor? Bunu net bir şekilde anlamalıyım. Problem benden bir ile beş arasındaki sayıları while döngüsü ekrana yazdırmak. Herhangi toplama, başka bir şey yok. Sadece ekrana yazdırmak. Tamam. Kaçla kaç arasında? bir ile beş arasında. Hmm, o zaman bir başlangıç değerim var. Bir de bitiş değerim var. Bunlara müdahale edemiyoruz bu arada. Eğer soru bize böyle vermişse biz değiştiremiyoruz. O aralıkta çalışacağız. bir ile beş. O zaman benim bu bir ile beş arasında gidip gelmem lazım. Ekrana da o sayıları yazdırmam lazım. Önce ben bir sayaç değişkeni tanımlayayım bunun için. Sayaç eşittir bir diyelim. Şöyle diyelim. Sayaç eşittir bir. Adım üç. Şimdi bakın while yazıyorum. While anahtar kelimemi. Buradaki koşul. Koşulum ne benim? Sayaç değerimin küçük ya da beş, beşten küçük veya eşit olması. Şöyle diyelim. Sayaç küçük ya da pardon eşittir beş. Bu şekilde kalsın. Adım dört. Biraz girinti verelim. Çünkü bu while bloğuna ait olduğunu belirtsin kodun. Ee, ekrana sayaç değerini yaz, virgül sayaç diyelim. Hangi değişken olduğunu belirtelim. Adım beş. End while adım altı. Bitir. Şimdi burada şöyle bir yapı kurdum. Bu yapı şu an hatalı. Hatasını az sonra birlikte bulacağız. Bu yapı bize şunu yapacak. Ee, başlayacak. Sayaç, de, sayaç değişkeni bir değerini atayacak. Eğer burada sayaç değeri de beşten küçük veya eşitse, yani burada bir koşulumuz var. While döngüsünü hatırlayalım. While döngüsü neydi? Şuradaki koşul doğruysa, yanında belirtilen bakın koşul vardı şurada. Koşul doğruysa aradaki iş veya işlemler yapılacak. Hadi bunu bir çalıştıralım. Kodumuzu şöyle biraz büyütelim.
Tamam. Kalemimizi alalım. Öncelikle burada bir sayaç diye değişken tanımladık. Burada while yapımızı kurduk. Bakın while ve end while. Şurada belirtildiği gibi while, end while. Şurada da bir koşul var. Bakın while'dan sonra koşul geliyor. Şurası da benim maviyle yapalım. Şu sayaç küçük ya da eşittir beş dediğim yerde koşul. Bu koşulun durumuna göre ben bu aradaki adım dörtteki işlemi yapacağım veya yapmayacağım. Haydi bakalım. Şimdi sayaç değişken, değişkenim varmış. Yazalım şuraya sayaç değişkenini. Sayaç. İçerisine bir atılmış. Süper. While sayaç küçük ya da eşittir beş. Sayacın içerisinde bir var. beşten küçük veya eşit mi? Bakıyoruz. bir beşten küçük veya eşit mi? Evet. True. Ne demiştik? Şart doğruysa while'da belirtilen şuradaki koşul doğruysa içeriye girilir. Ben de bakıyorum bir küçük ya da eşittir beş. O zaman şart sağlanır. Yani true olur. Ve e, while döngüsü içerisine gelir. Adım dört işlenir. Adım dörtte ne demişiz? Ekrana sayaç değerini yaz. Şurada bir ekran çıktımız olsun. Sayaçta olan kaç var? bir. Tamam, süper. End while'dan sonra ne demiştik? Program bitmez. Tekrar yukarıya gelip koşulu sorgular. Biz de end while'dan sonra tekrar geliyoruz koşulu sorgulamaya. Bakıyoruz sayaç beşten küçük veya eşit mi? Bakıyorum sayaçta bir var. Evet, beşten küçük veya eşit. Yine true. O zaman koşul sonucu doğru. Adım dörde gel. Ekran sayaç değerini yaz. bir. O. Yine bir yazdı. Şimdi burada hep bir yazar. Bu sonsuz döngüye girer. Bunu özellikle yapmak istedim. Çünkü while döngüsünde en sık karşılaştığımız en e, hata diyelim. Hata da demeyelim de unutkanlık. Unutuyoruz hep. En çok karşılaştığımız olay bu. Şuradaki sayaç belirlediğiniz de, döngü değişkenini arttırmıyoruz. Bu bizim için büyük bir hata. Ne yapacağız peki? Şöyle yapacağız. Buraya adım beşe geleceğiz. Adım beş diyeceğiz. Sayaç eşittir sayaç artı bir. Bunun kısa yazımı da şudur. Sayaç artı eşittir bir. Buna da alışalım. Ama biz şu an uzun yoldan yazalım. Şimdi şöyle biraz geri alalım buraları. Tamam. Yeniden başlayalım. Şuraları da silelim. Haydi bakalım. Sayaç değişkenine bir değerini atadık. Süper. While sayaç küçük ya da eşittir beş. Sayaçta bir var. bir beşten küçük veya eşit mi? Evet. Sonuç true. True olduğu için döngüye girilir. Ekran sayaç değerini yaz bir. Sayaçta bir var çünkü. Sayaç eşittir sayaç artı bir. Sayacın içerisinde ne var? bir. bir ile topla eşittir iki. Bunu nereye at? Sayaç değişkenin içerisine. O zaman sayacın yeni değeri iki. Süper. Burayı silelim. Az sonra yine lazım olacak bize.
E, sayaç iki oldu. End while'dan sonra ne demiştik? Bitmiyor program. Yeniden koşulu sorgulamaya. Sorgulayalım. Sayaç küçük ya da eşittir beş. Sayaç değişkenimde benim şu an iki var. iki beşten küçük veya eşit mi? Evet. O zaman şart sağlandığı için döngüye gelecek. Yani şu adım üç ile adım e, B, şu adım altı olacak. Pardon. Şu adım yedi. Adım üç ile adım altı arası yapılacak. Şurası. Tamam. Girelim. Ekrana sayaç değerini yaz. Sayaçta iki var. Yazıldı. Sayaç eşittir sayaç artı bir. Bu artık şu demek. Sayaç değerini bir arttır. Sayacı bir arttırırsam yeni değerim üç olur. Süper. Bitti mi? Hayır. Yine end while'dan nereye geliyoruz? Şuradaki koşul ifadesini kontrole. Bakıyoruz. Sayaç beşten küçük veya eşit mi? Sayaçta üç var. Son değeri üç. beşten küçük veya eşit mi? Evet. O zaman döngüye girilir şart sağlandığı için ekran sayaç değerini yaz. Sayaçta üç olduğu için ekrana üç yazılır. Tamam. Diğer adım beşteki adımımız sayacı bir arttır. dört. Artık üç silindi. dört var. End while'a geldik. Buradan yeniden yukarı geldik. Sorguluyoruz. Sayaç beşten küçük veya eşit mi? Bakıyorum sayaçta son değerim dört. beşten küçük veya eşit mi? Evet. Yani şart doğru. O zaman A, e, while döngüsü içerisine girip adım dördü yapabiliriz. Ekrana sayaç değerini yaz. Sayaçta dört olduğu için ekrana dört yazıldı. Bu da güzel. Sayaç değerini bir arttır. Adım beşte. Sayacı bir arttırırsak beş. E, ardından end while ile tekrar yukarı geliyorum. Bakıyorum. Sorguluyorum. Sayaç küçük veya eşit mi beşten? Şimdi sayaçta beş var. Bu beş küçük eşittir beş. Bu şu şekilde. Bu küçük eşittir ifadesi şunu söyler bize. Küçük veya eşittir. Veya da da şöyle bir kullanım veya da da şöyle bir durum vardır. Her ikisinden biri doğru ise şart son, işlem sonucu doğru olur. Burada da küçük veya eşittir'e bakalım. beş beşten küçük mü? Hayır. beş beşe eşit mi? Şunun için bakalım. Evet. Bir tanesinin doğru olması bizim için yetti. beş e, küçük ya da eşittir beş işlemi sonucu true olduğu için yine şu döngü işlemine e, giriyoruz. Adım dört. Ekran sayaçlarını yaz. Yazdık beş. Sayacı bir arttır altı. Yine end, bitmedi program. End while ile bir sorgulayalım bakalım. Geldik buraya. Sayaç küçük ya da eşittir beş. Sayaçta altı var. En son değeri bu. Küçük ya da eşit mi beşten? Bakıyorum. altı beşten ne küçük ne de eşit. O zaman artık false geldi. False geldiği için ne olacak? Program e, şart sağlanmadığı için end while'ın altında hangi satır varsa oradan devam edecek. End while'ın altında A yedi var. Bitir. Ben de zaten istediğimi elde ettim. Bu benim ekran çıktığımda bir, iki, üç, dört, beş. birden beşe kadar sayıları ekrana yazdırabildim. Bu while döngüsü ile bir ile beş arasındaki sayıları ekrana yazdıran programın algoritması. Bunu şu şekilde de geliştirebiliriz. Hemen ee, örnek olması açısından şöyle yapabiliriz.
Şunu aşağıya alalım. bir ile beş arasındaki sayıların toplamlarını while döngüsü ekrana yazdıralım. Bakın bu sefer sayıların kendisini değil, bir ile beş arasındaki sayıların toplamlarını hemen yapalım. Hiç uğraşmayacağız. Bunun hepsini alacağız buraya. Yapıştıralım. Artık ne olduğunu biliyoruz. Burası sayaç eşittir bir demişiz. Burada bir de gelip toplam e, toplama sonucunun tutulacağı bir değişken tanımlıyorum. Toplam eşittir sıfır. İçerisine neden sıfır atıyorum? Çünkü toplamada sıfır etkisiz eleman. Onun için içerisine sıfır atıyorum. Eğer çarpımlarını almış olsaydım, isteseydim buraya çarpım e, değişkenin adı çarpım derdim ve adı e, içerisine de bir atardım. Çünkü çarpmada etkisiz eleman birdir. Şimdi sayaç beşten küçük olduğu sürece zaten benim şu kurduğum yapı bana şunu sağlıyor. bir ile beş arasında dönmesini sağlıyor şu yapı. Ben burada ekrana sayaç değerini yazmak yerine şunu yapacağım. Toplam eşittir toplam artı sayaç diyeceğim. Bu bana ne kazandıracak? Bu bana şunu kazandıracak. Şimdi toplamda sıfır var. Sayaçta en başta bir var. Çalıştıralım programı. Sayaçta bir. Süper. Toplamda sıfır. Sayaç beşten küçük veya eşit olduğu sürece diyor burada. Koşul. Bakalım. Sayaç bir beşten küçük mü? Evet. Gel buraya adım dörde. Toplam eşittir toplam artı sayaç. Önce eşitliğin sağı yapılır. Sola atılır. Önce sağı yapalım. Toplamda sıfır var. Sayaçta bir. sıfır ile biri toplayalım. bir. Nereye atacağız geri? Toplam değişkenini. Toplam değişkeni yine içeriği bir oldu. Süper. Sayacı bir arttır. Sayaç iki oldu. Yine end while'dan sonra şu koşul kısmına geliyoruz. Sayaç küçük ya da eşittir beşten. Sayaçta iki var. iki beşten küçük veya eşit mi? Bakıyorum. Evet. Yine girdi içerisine. Bu sefer ne, ne yapacağız? Toplam eşittir toplam artı sayaç. Toplamda bu sefer bir var. Şöyle yapalım. Toplamda bir var. Sayaçta iki. bir ile ikiyi toplarsam üç. Nereye atacağız geri? Toplam değişkeni. Toplamın yeni değeri üç. Sayacı bir arttır. üç. End while'dan sonra yine yukarıya geliyoruz. Kontrol ediyoruz şu koşul kısmı. Sayaç beşten küçük veya eşit mi? Bakalım. Sayaçta üç var. beşten küçük veya eşit mi? Evet. O zaman içerisine girilir. Döngünün şu bloğun A üç veya A altı arasına işlem yapılır. Toplam artı sayaç. Yeniden bakalım toplam ve sayaç değerlerine. Ne? Toplamda üç var. Sayaçta üç. üç artı üç altı. Nereye atılacak? Yine toplam değişkenin içerisine. Sayacı bir arttırıyoruz. dört. Şöyle dikkat ederseniz bir artı iki üç. üç daha altı. Çok güzel gidiyoruz şu an. bir ile ikinin toplamı üç.
Şunların toplamı altı. Bu şekilde. Sayaç dört oldu. End while'dan sonra yeni gel, yine geldik yukarı bakıyoruz. While sayaç beşten küçük veya eşit mi? Bakıyorum şu an sayacımın değerine. dört. beşten küçük veya eşit mi? Evet. O zaman şart sağlandığı için döngüye giriyorum. Adım dört. Toplam artı sayaç işlemini yap. Hemen şurayı yine silelim. Toplamda kaç var? Ee, altı. Sayaçta dört. altı artı dört on. Toplam işlem, işlem sonucu on. Nereye atıyoruz? Toplam değişkeni. Artık yeni değerimiz on. Sayacı bir arttırıyoruz. beş. End while'dan bitirmiyoruz. Yukarı geliyoruz. A üçteki koşul kısmına soruyoruz. Sayaç beşten küçük veya eşit mi? beş beşten küçük veya eşit mi ifadesinde evet beş beşten küçük değil ama eşit olduğu için veya demek bu küçük veya eşit demek. Ee, veya da herhangi biri doğru olduğu için şart true olur. Yine içeriye girir. Toplam artı sayaç işlemini yapalım yeniden. Yine şurayı silelim. Toplamda kaç varmış? on. Sayaçta beş. on artı beş on beş. Yine toplam değişkenin atılıyormuş. Attık. Sayacı bir arttırıyoruz. altı. End while'dan sonra yine yukarı koşul kısmına geliyoruz while'ın. Sayaç beşten küçük veya eşit mi? Sayaçta altı var. beşten küçük veya eşit olmadığı için işlem sonucu false gelir. False geldiği için e, while döngüsüne girilmez. While, e, while'ın bittiği yerden program devam eder. While'da şu adım altıdan sonra burada devam eder. Burada bir şey atladık. Özellikle atlıyoruz böyle şeyleri. Adım yediye. Bu sefer ekrana toplam değerini yazdıralım. Çünkü soru bizden ne istemiş? Toplamlarını bulun ve while ekrana yazdırın. O zaman ekrana toplam değerini yaz virgül toplam diyebiliriz. Ama bu kadar uğraşmayalım. Biz şöyle desek de olur. Yaz virgül toplam. Yaz ekrana yazmak için kullanılır. Ee, neyi yazmışız? Toplam. Toplam nedir? Bir değişken. İçerisine de sürekli bir ile beş arasındaki sayıların toplamını atmıştık. Ee, bir ile beş arasındaki sayıların toplamını tutan bir değişken bu. Ekrana yazdırdık ve bu da adım sekiz. İşlem bu kadar. Ee, while döngüsü. Başka burada söyleyeceğimiz herhangi bir şey var mı? Eğer burada e, toplamların değil karelerini isteseydi burada gelip sayaç çarpı sayaç derdiniz. Artık nasıl e, program ne istiyorsa ona göre bu yapıyı kurarak programınızı çalıştırabilirsiniz. Önemli olan burada e, while döngüsünün nasıl çalıştığını bilmek. While döngüsünde şurada bir koşul vardır. Koşul doğru olduğu sürece işlemler yapılır. Eğer koşul yanlışsa hiç içerisine girmez. While döngüsünün kullanımı bu kadar. Ee, teşekkür ediyorum arkadaşlar.